Merhaba, bugün sizlere Türk milletinin destan yazdığı on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ni anlatacağım. bin dokuz yüz on beş yılında Osmanlı Devleti'nin kaderini belirleyen bu savaş, Türk, Türk askerinin azim, fedakarlık ve kahramanlığıyla tarihe altın harflerle yazıldı. Birinci Dünya Savaşı devam ederken İtilaf Devletleri, İngiltere ve Fransa başta olmak üzere Osmanlı topraklarını ele geçirmek ve İstanbul'u alarak Osmanlı'yı saf dışı bırakmak istiyordu. Bunun için en stratejik nokta olan Çanakkale Boğazı'nı seçtiler. Boğazı ele geçirirlerse Rusya'ya yardım ulaştırabileceklerdi. Osmanlı'yı zor durumda bırakabileceklerdi. İşte bu yüzden bin dokuz yüz on beş yılında büyük bir saldırı başlattılar. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte İtilaf Devletleri büyük bir donanma ile Çanakkale Boğazı'na saldırdı. Ancak Osmanlı ordusu, özellikle Nusret Mayın gemisinin denize döşediği mayınlar sayesinde düşman gemilerini büyük bir yenilgiye uğrattı. İngiliz ve Fransız savaş gemilerini, gemileri ağır kayıplar verdi ve geri çekilmek zorunda kaldı. Bu zafer denizden Çanakkale'yi geçmenin imkansız olduğunu gösterdi. Denizde başarılı olamayan düşman kuvvetleri yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte Gelibolu Yarımadası'na asker çıkardı. Savaşın en kanlı çatışmaları burada yaşandı. Conk Bayırı ve Anafartalar gibi bölgelerde Türk askerleri, komutanları Mustafa Kemal'in liderliğinde büyük bir direniş gösterdi. Mustafa Kemal'in "Ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum" sözü Türk askerinin vatanı için nasıl savaştığını gösteren en önemli sözlerden biridir.
İtilaf Devletleri Türk askerinin sarsılmaz direnci karşısında ilerleyemedi ve bin dokuz yüz on altı yılında tamamen çekilmek zorunda kaldı. Çanakkale Zaferi sadece Osmanlı Devleti için değil, tüm dünya için büyük bir dönüm noktası oldu. Türk milleti bağımsızlığı ve vatanı için neler yapabileceğini dünyaya gösterdi. Aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği bu savaşta ön plana çıktı ve ileride Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yolu açtı. Bugün on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü olarak Çanakkale'de hayatını kaybeden kahramanlarımızı saygıyla anıyoruz. Onların fedakarlıkları sayesinde bu topraklarda özgür yaşıyoruz. Çanakkale geçilmez.